Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuz Trendyol'la alakalı. Çok fazla alışveriş yaptığım süreçler oldu. Uygun fiyatlı ürünler denk getirdiğim süreçler oldu. Bununla beraber çok güzel kuponlar kazandığım dönemler oldu. Şimdi yeni bir kampanyamız var. Onu size tanıtmak istedim. 2 Şubat koleksiyon oluştur paylaş kazan kuponu adı altında. Videonun sonunda detaylarını açıklayacağım. Nasıl koleksiyon oluşturursunuz, nasıl kaydet yaparsınız. Bunların hepsini size anlatacağım. Şimdi size aldığım uygun fiyatlı, anlık indirimlerle denk getirdiğim veyahut da uygun fiyatlı ürünleri kuponla nasıl daha da uygun fiyata aldığımı göstereyim. Öncelikle şöyle bir deftere hepsini yazdım. Size görsellerle destekleyeceğim yan taraflarında. Bir ütü masası aldım. Ütü masasına ihtiyacım vardı çeyizim için. Onu da çok uygun fiyata denk getirdim. Şu an 205 TL olan Devecioğlu ütü masasını ben sadece 40 TL'ye aldım. Dediğim gibi anlık bir indirimde. Bunun sonrasında misafir su takımımız var. Şöyle bir olay gelmişti başıma. Bundan bir sene önce 61 parça bir su takımı almıştım. Ucuz 100 AVM adlı satıcıdan. Fakat stok yetersizliği, yani nedenini bilmediğim bir şekilde siparişim iptal edildi. Hatta o zaman 50 liralık alt limitsiz bir kuponum olmuştu. Onu da harcamıştım. Şöyle söyleyeyim. O iptal olduğu için ben yeni bir su takımı arayışına girdim. Aynı satıcıda da farklı ürünler vardı ama hoşuma gitmiyordu. Sonrasında bir ürün buldum. 179 TL 6 kişilik. Yani benim o 500 TL'ye aldığım takımın neredeyse aynısı ve iki takım bile alsam 500 TL'ye varmıyordu. Yine bu anlatacağım kampanya üzerinden 100 TL'lik bir kuponum olmuştu. Yani 179 TL'lik bir ürünü 79 TL'ye almış oldum. İki takım aldım. Yani 150 TL'ye neredeyse 12 kişilik bir misafir su takımı almış oldum. Şimdi size normalde 70 TL olan sehpaları göstereyim. Bunu da 50 TL koleksiyon kaydet kuponuyla almıştım. Babamın hesabının cüzdanını aktif etmiştik. Oradan 10 TL gelmişti. O zaman 10 TL yükleyince 10 TL hediye geliyordu. Yani o kalan 10 TL'yi geri çekebiliyordunuz. Yani bu şekilde 20 TL havadan para gelmiş oluyordu hesabınıza. 50 TL'de koleksiyon kaydet kuponundan gelmiş zaten. Yani ben bu sehpaları toplam 70 TL'ye ama aslında bedavaya almış oldum. Yine aynı şekilde bir nevresim takımı, normalde 100 TL olan bir nevresim takımını 40 TL'ye aldım. Kumaşı çok mükemmel değil ama nevresim takımı fiyatlarını az çok biliyorsanız 40 TL'ye bedava dersiniz. 10 TL'ye Trendyol Milla'nın bir geceliğini aldım. Kumaşını ben beğendim. Böyle %100 pamuk yazıyordu ama %100 pamuk olduğunu düşünmüyorum. Ama ben çok beğendim.
Farmasi'nin BB kremini kullananlar, bilenler illaki vardır. Ben şu an yüzüme hiçbir şey kullanmıyorum ama bu tedaviye başlamadan önce aldığım bir üründü. Şu an tedaviden sonra da pek cilt ürünü kullanacağımı şu anlık düşünmüyorum. Koleksiyon kaydet kuponu 20 TL'ydi. 10 TL'de kargosu vardı. Ben bu ürünü 10 TL'ye almış oldum. Abimin düğünü için 4 tane elbise aldım. Hani hepsini giyer miyim giymez miyim bilmiyorum ama 2 tane abiyeyi sonuç olarak düğünde giyeceğim. Ama bunun kınası var, nikahı var, işte gelin alıcıları var. Toplam 4 tane elbiseyi 177 TL'ye aldım. Burada kupon yok ama çok iyi indirimler var. Yani normalde bir abiyeyi 150-200 TL'ye alıyorken ben 4 tane kıyafeti 177 TL'ye aldım. Bununla ilgili ayrı bir video çekeriz. Uygun fiyatlı abiye önerileri, abimin düğününde neler aldım, neler giyeceğim videosu falan. Mutfak seti aldım. Bu önlüğü, tutamacı falan. Şöyle Trendyol cüzdanı ilk aktif ettiğinizde 20 TL para geliyordu Trendyol cüzdanınıza. Ama bana şans eseri 30 TL gelmiş. Ben de düşündüm düşündüm ne alsam diye ve o an mutfak setimin olmadığına karar verdim. Ve onu 3,5 TL'ye aldım. Daha çok fazla ürün var. Annemin telefonundan aldıklarıma bakmadım bile. Sadece benim kendi Trendyol hesabımdan aldıklarım. Annemin, abimin, babamın telefonuna da aynı şekilde. Bu hepsinin telefonlarından yaptım. Koleksiyonları oluşturdum, paylaştım, kaydettirdim. Anlık indirimlere gelelim. Instagram'da insanlar bunları özellikle araştırıyorlar. Yani şu şekilde bunları takip eden insanlar var. Sürekli Trendyol'a girip mesela kazak yazıyorlar. Artan fiyat işaretliyorlar ve en ucuz mesela bu ürün 5 TL'ye düşmüş olabiliyor. Bunu yakalıyorlar. Instagram hikayelerinde paylaşıyorlar. Hızlı olursanız, şanslıysanız bu ürünleri sizler de alabiliyorsunuz. Bazen iptal oluyor, kupon tanımlanıyor. Bazen de ürün elinize geliyor. Benim de çok fazla gelmez diye düşünüp geldiğim ürünler oldu. Hatta N11 sitesinden terlik almıştım. 10 TL ya da 12 TL olması lazım. Görselini şuraya koyarım. Bir de seni özledik kuponları tanımlanıyor. Sık sık hesaplarınızı takip etmenizi öneririm. 50 TL'ye 25 TL ya da normal alt limitsiz 25 TL kupon tanımladıkları oluyor. Şimdi 2 Şubat'ta başlayacak olan koleksiyonumu kaydet kazan ya da paylaş kazan kuponunu anlatayım. Şimdi normalde de çok büyük indirimler olacak. Saatlik indirimler falan tarzında. Bu benim aldığım işte 200 TL'lik ütü masasını 40 TL'ye almak gibi bu tarz ürünler de olacak. Yani takip ederseniz bence kazanırsınız diye düşünüyorum. Şimdi size koleksiyon oluşturmayı anlatayım. Trendyol'a giriyorsunuz. Ürünleri favorilerinize ekliyorsunuz. En az 10 tane ürün olacak şekilde 10, 15, 20 tane ürünü favoriliyorsunuz. Bir ürüne tıkladıktan sonra aşağıya doğru indiğinizde koleksiyonuma ekle kısmı var. Koleksiyonuma ekle kısmına bastıktan sonra bir koleksiyon ismi oluşturmanızı isteyecek size. Yeni koleksiyon oluştura basarsınız tabi.
Yeni koleksiyon oluşturduktan sonra hepsini aynı koleksiyonun içine koyabilirsiniz. Oluşturduğunuz koleksiyonun sağ alt tarafında paylaş yeri var. Oraya basarsanız koleksiyonunuzu URL'sini kopyalayabilirsiniz. Sonrasında Instagram, WhatsApp, Telegram'dan bunları paylaşabilirsiniz. Karşılıklı kaydet yaptırabilirsiniz. Aynı şekilde bana da mesaj atabilirsiniz Instagram hesabımdan. Karşılıklı koleksiyonlarımızı kaydedebiliriz. Aynı şekilde Telegram'da da bir sürü gruplar var bunlarla ilgili. Arama kısmına Trendyol yazarsanız Trendyol Yardımlaşma, Koleksiyon Kaydet Kazan grubu tarzında olan isimli gruplara girip özelden birbirinize mesaj atıp koleksiyonlarınızı kaydettirebilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara bekliyorum. Serinin part 2'sini kesinlikle çekeriz. Hatta şöyle yaparız. Bir sonraki koleksiyon kaydet zamanında ben bu videoyu ortaya çıkarırım. Bu sefer bu ürünler değil de aldığım diğer ürünlere bakarız. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Merak ettikleriniz olursa yorumlara bekliyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.